Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Brawl Stars'ın bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar ee, bu arada her videoda söylediğim gibi eğer kanalımı seviyorsanız, eğer beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, eğer videoları beğenip beğenip eğer videoları beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı ve açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takip almayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Another round.
Arkadaş. G G. Şimdi arkadaşlar, yani kusura bakmayın tekrar e, söylüyorum ama videoları şey yapmam lazım. Yani bu şekilde oynayacağım. Ondan dolayı hep, hepiniz kusura bakmayın, yani kusuruma bakmayın lütfen. Yani maalesef tek şey halinde çekmek zorunda olduğum için, yani zorunluluk demek zorunda kalıyorum. Dur fıstığım, ney ney. Dur ya, gelemem Emir. Video çekiyorum. Ağlayabilirsin. Ya video çekeceğim. İzin vermiyor ya. Hadi deneyelim. Belki bir tane daha çekebiliriz. Normalde ben bir tane çekmem arkadaşlar. üç dört tane çekerim ama sağ olsun anasını satayım izin vermiyor ki. Yani telefon izin vermiyor. Left to Survive'ı da büyük ihtimalle son bir kere çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra Left to Survive'ı da çekemeyeceğim maalesef. İstesem de istemesem de çekemeyeceğim. Maalesef yani istesem de istemesem de çekemeyeceğim. Yani çünkü benim isteğime bağlı bir şey değil. Oo, buralar kaynıyor mu yoksa? Farklı bir oyun bakabilirsem farklı bir oyun bakacağım yani de. Ben de istemiyorum ama. Tamam dur fıstığım, açacağım, bekle.
Allah senin ipniye ya. Kapıyı açmak zorundaydım, ondan dolayı şey yapamadım ama bir kere daha deneyelim. Hadi lütfen kayıtta sıkıntı olmasın. Lütfen kayıtta sıkıntı olmasın. Kusura bakmayın ya. Oynayamadım. Oynayacağım ama şimdi. Dediğim gibi Left Survivor'da son bir kere çekeriz arkadaşlar. Bugün onu da maalesef çekemeyeceğiz. Telefonumdan dolayı çekemiyorum yani. Yoksa bitiririm ben, sonunu getiririm ama maalesef istesem de istemesem de sonunu getir getirmek istemeyeceğim. Hop beleşten. Şunun ne olduğunu unuttum ya da kullanmadım, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yani maalesef istesem de istemesem de. Aa, bu, bu işe mi yarıyormuş? Ana ne uğradı? Gelsene buraya Allah'ını. Oğlum bu çok güzel lan. Ve G G. G G S. Allah seni hadi. Hayır hayır. Sen de ölürsün ki. Hayır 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 hayır. Öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim lan. Onları almadan ölmek istemem. G G. G G S. Yoksa var ya ben de videolar çekerim de. Oho, hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun ve de lütfen kanalıma abone olmayı ve de lütfen kanalı paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.